Arkadaşlar, çama çıkan kabaklarımız görülmeye başladı. Ne işte bak, ağacın başında kabak var mı yok mu? Hı. Ne? Ağacın başında kabak. Ne? Her taraf kabak. Kabaklar görülmeye başladı. Ne? En azından otuz kilo var. Ne, hala daha da kavan tepesine çıkmaya uğraşıyor baksana. Ne bak. Ta meşe ağacın tepesine çıkmış. Ne? Hala daha işte kabaklar görülmeye başladı. Bunlar ağaca çıkan kabak. Görmeye değer. Ne? Her taraf kabak doldu. Allah kimin canı kabak istiyorsa gelsin vereyim. Ne? Hangi cinsten ararsan var. Ne? Ormanı sarmış, her tarafı sarmış. Valla burada bir tane var bilmem ama bu otuz kilodan da fazladır. Ne? Tabii yaprakların içinde tam görünmüyor.